Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Orta Vadeli Program hazırlıkları kapsamında İstanbul Finans Merkezi'nde finans dünyasının temsilcileriyle bir araya geldi. Toplantının açılışında konuşan Yılmaz, Orta Vadeli Program hazırlıkları kapsamında geçen günlerde iş dünyası, işçi, işveren ve memur sendikası temsilcileriyle görüşmeler gerçekleştirdiklerini hatırlatarak, gelecek günlerde tarım sektörü temsilcileri ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği organizasyonuyla bütün illerden iş dünyası temsilcilerini dinleyeceklerini ifade etti. Yılmaz, tasarruf sahipleriyle kaynak kullanmak isteyen kesimler arasında aracılık yapan finans sektörü ne kadar iyi ve güçlü işlerse ekonomik aktivite açısından bir kazanç olduğuna işaret ederek tasarrufların artırılması ve doğru alanlara yönlendirilmesinin son derece kritik olduğunu söyledi. Türkiye finans sektörünün son 20 yılda büyük bir gelişim gösterdiğine dikkati çeken Yılmaz, bu sektöre yönelik düzenlemelerin gelişmiş ülkelerle oldukça paralel bir şekilde yürüdüğünü kaydetti. Toplantı sonrasında da açıklamalarda bulunan Yılmaz, konut arzını artırma konusunda değerlendirmeler yapıldı. İlk konut edinimini destekleyici çerçevede hareket edeceğiz. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası, Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'nun bu konuda çalışması var. Konut arzını arttırmak durumundayız dedi. Yılmaz, sürdürülebilir bir büyümeyi sağlamak zorundayız. İstikrarlı büyümeyle yola devam etme hepimizin mutabık kaldığı konu, dedi.